Baksana ya, şu katliama baksana.
Allah.
Şuraya baksana, tamamen gitmişti. Şimdi
Haşim'in şeyleri alıyor. Haşim'in.
Yani kesilmiş odunları affedersin ne yaptın sen yerdeki odunları? Yerde adamlar kesmiş yerdeki odunları aldı.
Burası bir başka bölge. Burada da çok önceden.
Burada da bak çok var şey. Çeksene. Ne kadar geniş de bir alanmış.
Evet, evet.
Yazık günah ya hakikaten.
Yani buranın tamamı 500 dönüm olduğu söyleniyor. Yani bu, evet, evet, evet.
Şuralarda da baksanıza.
Buradaki ağaçlar da işte bak.
Gencecik gencecik ağaçlar yazık.
Zaten 10 yılda verim normal yani olgunluğuna erişiyor, evet.
Olgunluğuna erişiyormuş.
15 yıl önce devlet tütüne kota getirince burada tütün ekiliyormuş.
Ha.
Demiş teşvikte bulunmuş. Demiş zeytin ekin.
Ha.
Yani teşvik kredileri bile vermişler bu zeytinlerin ekilmesi için.
Ama işte dün öyle. O dündü, bugün bugün.
Bugün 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 maalesef.
Memleket günlük şeylerle, politikalarla yönetiliyor.
Maalesef. Bir de Tayyip Cumhuriyeti burası ya.
Aman daha önceki öbürü de sanki çok şey. Bu iyice cozuttu, tüy dikti bu.
O yumuşatarak geldi. Bu bağıra bağıra geldi.
Ha. O zeminini hazırladı, bu da cirit attı. Dün dündü, bugün bugündü diyen doğruydu.
Ama şimdi kanıt delil kalmıyor.
Adam benim malım diyor. Kesilmiş diyor, yakacağım.